Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Rabbim kolaylaştır, zorlaştırma. Hayırlısıyla tamamına erdir. Amin. Kıymetli Kur'an talebeleri, tecvid derslerinin 5.sinde beraberiz. Bu dersimizde Medd-i Tabiî, bir diğer adıyla Medd-i Asli'yi işleyeceğiz. Medd-i Tabii'ye Medd-i Asli, yani asli med dememizin nedeni varlığını med harflerine bağlı olmasıdır. Yani med harfinden başka bir sebebe dayanmaz. Dolayısıyla bütün medlerin aslında kaynağı, temeli, esasını teşkil etmiş oluyor. Yani asli med demek, esas olan med demek, ilk uzatma demektir. Bu medimize zati medde denir. Asli med, tabii med, kasır. Bütün bunlar meddi tabiinin isimleri olarak duyabileceğimiz tabirler olacak. Tarifi nedir? Meddi tabii nasıl oluşur? Med harfleri olan elif, vav ve y harflerinden sonra sebebi medlerden birisi gelmezse meddi tabii olur. Sebebi med neydi? Hatırlayalım. İki tane sebebi med vardı. Bunlar hemze ve sükun idi. Hemzenin uzun hemze ve kısa hemze şeklinde, yani yazılış biçimi olarak bu şekilde karşımıza çıkabileceğini bir önceki dersimizde görmüştük. Sükun ise cezim işaretidir. Gizli ve açık olur ve biz sükunu lazım ve arız diye ikiye ayırmıştık. Şimdi detayları daha önceki dersimize havale edelim. Burada tarifi üzerinde duralım ve misallerle ilerleyelim istiyorum. Evet, mesela burada kâle kelimesindeki elif acaba med harfi midir? Bir önceki dersimizde hatırlarsanız demiştik ki her yerde gördüğümüz her elif, her vav, her ye med harfi olmayabilir demiştik. İki tane ölçüsü, kriteri var. Bu iki kurala aynı anda uymak zorunda med harfi olabilmesi için. Yani kendisinden önceki harfin sesini uzatabilmesi için, med harfi olabilmesi için bu iki şartı taşıması gerekiyordu. Neydi bunlar? Birincisi kendisi hareketsiz olmalı. İkincisi ise kendisinden önceki harf harekeli olmalı. Şimdi buradaki elifimiz hareketsiz, kendisinden önceki harf de harekeli olduğu için buna med harfi diyebiliriz.
Şimdi tarifimize bakalım. Yukarıda ne dedik? Harfi medden sonra sebebi medlerden birisi gelmezse. O zaman bunun harfi med olduğuna emin olduk. Kendisinden sonraki harfe baktığımızda sebebi medlerden birini görmüyoruz. Yani ne hemze var ne de sükun, sadece med harfi var. O zaman burada meddi tabii var diyebiliriz. Bir misalle daha ilerleyelim. Utine. Buradaki vav harfimiz acaba med harfi midir? Kendisi harekesiz. Kendisinden önceki harf harekeli. Bir sonraki harfe bakıyoruz. Bir sebebi med yok. O zaman bu meddi tabii'dir diyebiliriz. Kendisinden önceki harfin sesini u diye uzatmış oluyor. Yine buradaki y harfimiz med harfi mi acaba? Kendisi hareketsiz, kendisinden önceki harf harekeli. İki şarta da uyuyor. Dolayısıyla bu bir med harfidir. Peki burada meddi tabii var mı? Buna evet diyebilmemiz için kendisinden sonra bir sebebi med gelmemesi gerekiyor. Var mı? Yok. Çünkü ne hemze var ne de sükun. O halde burada meddi tabii var diyebiliriz. Yine buradaki elifi med harfi midir ve burada meddi tabii var mı sorularının cevabını almak için bakalım öncelikle med harfi mi? Kendisi harekesiz, kendisinden önceki harf harekeli olduğu için bu bir med harfidir. Meddi tabii olması için kendisinden sonra bir sebebi med gelmemesi gerekiyor. Bakıyoruz, herhangi bir sebebi med yok. O halde burada bir meddi tabii var diyebiliriz. Evet, bir misalle daha ilerleyelim. Nuhihe. Yine buradaki vav harfinin kendisi harekesiz, önceki harf harekeli olduğu için med harfi olduğunu görüyoruz. Ve kendisinden sonra da bir sebebi med gelmediği için meddi tabii olduğunu görüyoruz. Ve kendisinden önceki nun harfinin ötre sesini yani u sesini bir hareket sesi daha uzatıyor. Nu, nu iken nu, bir hareket sesi daha uzatan meddi tabii ya da bir diğer adıyla meddi asli oluyor. Yine buradaki y harfi kendisi harekesiz, önceki harf harekeli olduğu için med harfi olduğunu görüyoruz. Kendisinden sonra bir sebebi med gelmediği için meddi tabii olduğunu görüyoruz. Yine bu harfimiz elif, kendisi harekesiz, önceki harf harekeli olduğu için med harfidir ve kendisinden sonra bir sebebi med gelmediği için meddi tabii olduğunu söyleyebiliriz. Nuhihe.
Burada 3 tane farklı med harfinden 3 tane medd-i tabiî oluştuğunu görebiliyoruz. Peki medd-i tabiînin hükmü nedir? Bunu görelim. Medd-i tabiiyi 2 hareke süresi kadar, yani bir başka birim ölçüyle ifade edecek olursak bir elif miktarı uzatmak vaciptir. İki hareke neydi? Şimdi B harfinin üstüne bir hareke koyduğumuzda bir E sesi veriyorduk. Bir med harfi geldiğinde bir E sesi daha. Bu kadar. İki hareke budur. B daha fazla değil. Evet, burası önemli. Önemli bir notumuz, bir elif yani iki hareke miktarından az uzatmak haramdır. Şimdi bu hüküm çok kat'i, çok kesin ve çok sert. Yani B yerine B sanki hiç med harfi yokmuş gibi uzatmak, daha doğrusu med harfini yok saymak, uzatmayı yapmamak yani uzatmamak haramdır. Uzatmanın olduğu yerde bu medd-i tabii'den bahsediyoruz. Neden? Yani bu hüküm neden bu kadar sert? Hepimizin bildiği mesela inna a'taynâkel kevser. Kevser suresinin ilk ayeti bu. Şüphesiz biz, inna a'tayna biz demektir bu. Sana Kevser'i verdik. Buradaki ne, ne'nin sonundaki elif ne yani biz, a'tayna biz verdik. Ke sana, biz sana verdik. Neyi? Kevser'i verdik. Eğer buradaki uzatmayı yapmazsak o zaman buradaki elifi yok saymış oluruz. Yani a'tayneke, a'tayne manayı tamamen değiştiriyor. Biz verdik yerine o bayanlar, o kadınlar verdi anlamına gelir. A'tayneke, o kadınlar sana verdi. Neyi? Kevser'i verdi anlamı çıkmış oluyor ki son derece riskli bir durum. Bakın uzatma yapmadığımız zaman, yani medd-i tabii'nin hükmüne riayet etmediğimiz zaman nasıl bir anlam bozukluğu ortaya çıkmış oluyor. Bir misal daha vermek istiyorum. Kamer suresi 49. ayette İnna kulle şeyin halaknahu bi kader. Şimdi buradaki inna şüphesiz ki biz, buradaki elif uzatma biz anlamını katıyor. Eğer olmasa o inne kesinlik ifade eden tekit olur. İnne şüphesiz ki anlamına gelir. Şüphesiz ki biz, biz anlamı çıkar buradan.
Evet, kulle şeyin her şeyi halaknâhu yani yarattık. Na diye uzattığımız zaman halakna biz yarattık olur. Halakne olursa ne olur göreceğiz şimdi. Bir kadar ölçüyle yarattık. Biz her şeyi bir ölçüyle yarattık. Eğer medd-i tabiiyenin hükmüne riayet ederek, gözeterek bir elif yani iki hareke miktarı uzatarak okursak şüphesiz biz her şeyi bir ölçü ile yarattık olur. Ama uzatmadan okursak o zaman şüphesiz o kadınlar her şeyi bir ölçü ile yarattılar anlamı çıkmış olur. Bakın buradaki elifleri yok saymamız, yani medleri yapmamamız ne kadar büyük bir anlam değişikliğine neden oluyor. İşte bundan dolayı meddi tabiinin hükmü kesin olarak bu şekilde uzatmadığımız zaman haram olur. Riske girmiş oluyoruz. Evet, bir hatırlatmada bulunalım. Şimdi bu med harfleri bazen görünür. Yani onu gözümüzle görürüz ve okuruz. Biz buna mezkür med harfleri diyeceğiz. Mezkür elif, vav, ye diyeceğiz. Bunlar mezkurdur. Bir de görünmez ama okunması gereken med harfleri vardır. Onlara da mukadder diyeceğiz. Yani biz takdir edeceğiz. Orada var diyeceğiz. Bileceğiz ve okuyacağız. Görünen ve okunan med harflerine örneği yine nuhiha kelimesinde verebiliriz. Bakın gözümüzle görüyoruz. Med harfi vav, med harfi ye ve med harfi elifi görüyoruz ve okuyoruz. Ama buradaki hâzâ, mesela H harfini biz uzattık değil mi? Normalde böyle okunur. Hâzâ. Ama H harfini uzatmamıza sebep olacak bir elif yok ortada, görünmüyor. Görünmez ama bu kelime bu şekilde telaffuz edildiği, okunduğu için biz onu takdir edeceğiz. Yani şöyle yazılmış gibi okuyacağız. Hâzâ. Evet, bu alttaki yazılış takdir ettiğimiz med harfinin açılmış, okunmuş şeklini oluşturmuş oluyor. Yine ilahun kelimesini bakın lam harfinde bir med harfi yok lam harfinden sonra. Peki biz bu kelimeyi ilahun şeklinde mi okuyoruz? Hayır. İlahun diyoruz. Yani lam harfinden sonra mukadder bir med harfi elif var. Görünmez, yazılmaz ama okunması gerekir. Buna da dikkat edelim. Hurufu mukattalarda da bu var. Mesela H harfinde H diye uzatırız. Ama orada bir med harfi yok. Yazılmayabilir ama biz onun olduğunu bileceğiz ve o elifi takdir edeceğiz. H, mim şeklinde. Bu da bir notumuz olmuş olsun.
Bir de burada tam yeri gelmişken bu konumuzla yakın ilgili olan bir med çeşidi olan meddi ivazı görmek istiyoruz. Bunu duyacaksınızdır. Meddi ivaz nedir? Sonunda iki üstün, yani fethateyn, iki üstüne fethateyn de diyorduk. İki üstün bulunan kelimelerin üzerinde durulduğunda üstünlerden biri gider, tenvin bozulur. Kalan tek üstün harekesi ile meddi ivaz yapılır. Peki neden burada zikrediyoruz? Çünkü uygulama ve hüküm açısından meddi tabiiye tabiidir. Yani meddi tabiiden hiçbir farkı yok. Şimdi misal üzerinde görelim, daha iyi olacaktır. Bismillahirrahmanirrahim. Adiyat suresinde, Adiyat suresinin ilk 5 ayetinde bunu görüyoruz. Mesela vel adiyati dabhan şeklinde yazılmış ama biz bu kelimenin üzerinde durduğumuzda biraz şöyle yakından inceleyelim istiyorum. Evet. Dabhan değil de vakıf yaptığımız zaman, yani durduğumuz zamanki ayet sonudur. Nefesimiz kesildiği için de durmuş olabiliriz. Fark eden bir şey yok. O zaman ne olur? Dabhan kelimesinde duracağım zaman üstünlerden birisi gider. Ne demiştik? Bir üstün gider. Geriye kalan tek üstünle med yapılır. Dabha. Bakın gördüğünüz gibi med harfi elif var. Med harfinden sonra herhangi bir sebebi medde yok. Dolayısıyla meddi tabii oluşmuş oldu. Biz buna meddi ivaz diyoruz. Yani iki üstünlerin olduğu kelimelerde meydana gelen ve hükmü tamamen meddi tabiiye tabi olan bir med olarak bunu da not olarak aklımızda dursun. Yine ikinci ayette فَالْمُورِيَاتِ قَدْحًا durduğumuz zaman üstünlerden biri gitti. Meddi tabii yaptım. فَالْمُغِيرَاتِ صُبْحًا Ha. Bakın iki hareke kadar uzattım. Çünkü vakıf yaptığım için üstünlerden biri gitti ve ben meddi tabii yapmış oldum. فَأَثَرْنَ بِهِ نَقْعًا Ha. Meddi tabii oldu. فَوَسَطْنَ بِهِ جَمْعًا. Yine üstünlerden biri gitti. Meddi ivaz olarak iki hareke uzatmış oldum. Evet. Bir notumuz daha var. Bu notumuzu da iletelim ve burada bitirmiş olalım inşallah.
Medd-i tabiiden sonra cezimli veya şeddeli bir harf gelirse ve medd-i tabii bu cezimle ve şeddeyle birleştirilerek okunursa o zaman medd-i tabiinin hükmü kalkar ve med yapılmaz. Yani medd-i tabii oluşmaz. Misal üzerinde görelim, daha iyi olacaktır. El kari'atu mel kari'atu. Normalde me, bakın burada bir medd-i tabii var değil mi? Çünkü med harfimiz var. Eğer bu kelimeyi bağımsız okuyacaksak me diye okuduğunuz zaman med harfini görüyorsunuz. Med harfinden sonra herhangi bir sebebi med yok. Dolayısıyla bu meddi tabiidir. Ama kendisinden sonraki cezim işaretine, bakın buradaki bir cezim işaretine bağlayacağımız zaman o zaman ne oluyor? Bakın meddi tabii yok oluyor. Yani me gidiyor, mel oluyor. Yani sanki o elif kayboluyor, yok oluyor gibi oluyor. Mel yani mel kari'atu olmayacağına göre bakın okuyuşta bir zorluk oluştu. Mel kari'atu dediğiniz zaman akıcılık kayboldu. İşte bu nedenle kendisinden sonraki cezim ya da şeddeye bağlandığında, şedde neden? Çünkü her şeddenin içinde iki harf vardı. Aynı harften ilki cezimliydi. Yani işin yine püf noktasında cezim işareti var. Cezme bağlandığı zaman med harfi, meddi tabii ortadan kalkar, med yok olur. Mel kari'ah. Burada herhangi bir med olmaz. Evet sevgili Kur'an talebeleri, meddi tabii ve meddi yani meddi asli ile ilgili aktaracaklarımız bu kadar. Bundan sonraki dersimizde meddi tabii ile ilgili uygulamalar ve örnekler üzerinde durmuş olacağız. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.